Hazır mıyız çocuklar son kez? Wow. Biz hazır mıyız son kez? Alkışlarınızla Akademi Nar Bahçemizin korosu sizlerle. Evet. Evet, son alkış bunlar. Artık mezuniyet programında beraber olacağız kısmet olursa. Alkışlar orada devam edeceğiz.
Şimdi bir çocuk olsan bizi anlarsın, niye gülüyoruz? Bize bir güzel anlat, kalmasın duymayan dünyaya söylüyoruz. Yurtta barış, dünyada barış. Sen de buna uymaya çalış. Çünkü çocuklar umut, hepsi masmavi bulut. Gözyaşı dökmek istemiyoruz. Bu şarkı size çocuklardan.
Alkışlar çocuklarımıza.
Sen de duyduysan
Tüm dünya çocuklarına gelsin.
sözler size çocuklardan. Vazgeçme hiç mutlu olmaktan.
Çocuk demek, umut demek. Çocuk demek, mutluluk demek. Çocuk demek, neşe demek. Sen de bunu hisset lütfen. Biz oldukça yarından korkma.
Her şey emin ellerde bizden sonra.
Bu emanet bizde. Tüm çocuklar burada. Ortak dilimiz müzik. Anlatmak istediğimiz her şey bu şarkıda.
Yurtta barış, dünyada barış. Sen de buna uymaya çalış.
Bravo çocuklar.
Çünkü çocuklar umut, hepsi masmavi bulut. Gözyaşı dökmek istemiyoruz.
Tüm dünya çocukları. Tüm dünya çocukları gülsün.
Sen de gel hadi bu sözle tanış. Yurtta Barış, dünyada barış. Çocuklar umut, hepsi masmavi bulut. Gözyaşı dökmek istemiyoruz. Bu şarkı size çocuklardan. Söyle sen de duyduysan. Bu sözler size çocuklardan. Vazgeçme hiç mutlu olmaktan.
Çocuk demek, umut demek. Çocuk demek, mutluluk demek. Çocuk demek, neşe demek. Sen de bunu hisset lütfen. Biz oldukça yarından korkma.
Her şey emin ellerde bizden sonra.
Bu emanet bizde. Tüm çocuklar burada.
Ortak dilimiz müzik. Anlatmak istediğimiz her şey bu şarkıda.